Herkese merhaba arkadaşlar, ben kpopinkies. Bugün sizlerle beraber Vmin ikilisinin Jennie'nin arka dansçılarını taklit etmesine bakacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı ve bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı unutmayın canlarım. Jennie'nin performansını sergilediği çok ünlü bir konser vardı, orada başka idoller de vardı ve yanlış hatırlamıyorsam BTS de vardı. Ardından Jennie'nin solosunun girişinde iki erkek arka dansçı bir koreografi yapıyor ve aynı koreografiyi Vmin ikilisi de yapıyor. Hadi izleyelim. Cidden bu videoyu izlediğimde yarıldım. Çok komikti. İzlerken sevmiş olabilirler, biz de çoğu şeyi seviyoruz. Ve Vmin ikilisine de mükemmel yakışmış. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri ÇKO ÇKO seviyorum, bay bay.